Hellcase sponsorluğunda yaptığımız çekilişte sizlere siteyi tanıtıyorum. Kasa açıp upgrade yaparak bakiyenizi yükseltebilirsiniz. Promosyon kodumuzu kullanarak keyfinize bakın. İyi seyirler.
Bekle bekle, büyük büyük geldi geldi, neredeyiz? Şşt. Kız ne yapıyorsun lan? Paramı mı alacaksın lan? Kız. Geliyor, paramı almaya çalışıyor kız. Aynıyız aynıyız aynıyız. Aynı gidiyoruz. Oğlum tamamen draw 341 46 kuruş, bu ne? Öndeyim 1 dolar. Bilesin. Yara yedim. Oğlum 1 dolardan yendim lan. Kızı 1000 dolardan 1 dolar. Hakkını helal et mal mı? Oğlum bu neymiş amına koyayım ki? İyi ki kazandım. Bu avantere bak ya. İyi ki kazandım amına koyayım. Kızın avanteri bak. Vallahi 85 falan oranlar kaybettim. Yemin ediyorum beyler.
Ne basıyorsun sen?
Yok. Bir şey yok.
Geldim geldim. <laughs> Yetiş yenge yazdılar, geldim.
Yok. Heh.
<laughs> Yenge yetiş yazıyorlar.
<laughs> Yok oğlum ya, kim yazdı amına koyayım bunu?
Geldim.
<laughs> Ha, yok aşkım basmıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
O aç bakayım o sayfayı.
Hangi?
O deminki.
Aa kızı şey yaptım. Pardon aşkım.
Kız mı?
Kız geldi birebir. 500 dolar kazandım. Rahat ol, çek.
Ay, ekle bir de kanka olur.
Rahat ol.
Bir şey söyle.
Bilesin. Oğlum öpeyim gel.
Bir şey söyleyeceğim. O bıçak benim bıçağım değil mi? Bana evlenince hediye edip bir hafta sonra geri aldı.
Hangi bıçak ya?
O renkli bıçak.
M9 bayonet.
Evet.
Evet.
Evlenince bana senin olsun karıcığım deyip sonra bir hafta sonra geriye aldı.
Evet o bıçak.
Millet sevgilisine neler hediye ediyor sen?
Ben aşkımı verdim lan sana.
Ay,
Kalbime verdim. Daha ne vereyim?
bak ne diyor. Yengenin bıçağını geri ver. Bıçak mı kaldı ortada?
<laughs> Akşama kadar yokum canım. Bir şey söylemek ister misin bu konusunda? 6 saat yokum.
Çocuk senin yüzünden uyumadı.
Çocuk benim yüzümden uyumamış.
Şu anda oturuyor.
Şu anda oturuyormuş.
Çocuk senin yüzünden uyumadı.
Başka?
İstemiyorum başka bir şey. O kız kim bakayım?
İstemiyor başka.
Bir dakika.
Hangi kız?
Ekliyor mu o kızları?
Hayır lan, iddia oynadık bebeğim ya. Tanımıyorum ya. Boş ver ya. Kalbimde sadece sen varsın ya.